Neden bu eşsiz olayı anıtlaştıracak bir deprem araştırma tesisi kurulmadı orada? Son teknoloji. Rezil bir hırsızlık dönmüş orada, öyle söyleyeyim. Efe Aydal diyordu ya, mantığını s- Okul dejenere. Rektörü belli zaten.
Bu yerli ve millilik evrenselliği değilliyor şu anda maarif, maarif modelinde.
Kesinlikle. Celal Şengör katılığında değilim ama Fransız ihtilalinin getirdiği şey milli eğitim. Milli Savunma Üniversitesi'nin rektörü olan kimdi o?
Erhan Afyoncu.
O. Murat Bardakçı. Nedir abi sizin milli, milli eğitim nedir ya? Evrensel bilginin pratiğe dökülmüş halinin bir emaresi vardır. İstikrar teşkil eder. Çünkü belli doğal prensiplerle kol kola gidiyordur. Herhangi bir insanı insan için arayışı aldatmayacaklar.
Vay, çok güzel. Praksis'e hoş geldiniz. Bugün yanımda tekrar Emre Oral var ama bu sefer onun mekanındayız. ODTÜ'deyiz. Bugün Ankara'ya geldik. Bizi ODTÜ'de ağırladı sağ olsun. Bugün aslında bulunduğumuz mekanla tezat bir konuyu konuşacağız. Çünkü bir okulun içerisinde okulsuz toplum konusunu konuşacağız ve buna e, paralel olarak da otodidaktizmi, yani kendi kendine öğrenmeyi konuşacağız. Burada Isaac Asimov'un bir sözü aklımıza geliyor. Diyor ki Isaac Asimov, bildiğim tek öğrenme biçimi kendi kendine öğrenmektir. Bugün hem bu okulsuz toplumun mümkünatını, hem okulla eğitimin mümkünatını, okulla zihnin düşünme yetkinliği artırılabilir veya zihne düşünmek öğretilebilir mi bu şekilde? Ve otodidaktizmi konuşacağız. Bir okulda <laughs> bunu yaparak böyle bir e, ironi yapıyoruz aslında.
Evet.
Evet abi, ben başlangıcı sana vereceğim. Muhabbet içerisinde karşılıklı devam ederiz.
Isaac Asimov dedik. Kendisi yirminci yüzyılın en önemli bilim kurgu yazarlarındandı. Ben doğam gereği bilim kurguyu sevmesem de kendisini takdir ederim. Çünkü bilim kurgu dünyanın mevcut şartlarında oldukça konformist kaçan bir tür artık. Romanlar zaten öyleydi. <laughs> Bilim kurgu hepten öyle. Neyse. Velhasılı eğitimle ilgili, öğrenmeyle ilgili bizi bir şeye ikna etmiş görünüyor dünya. Tek başına öğrenemezsin.
Hatta okulsuz öğrenemezsin.
Evet. Şimdi bugün bunu bir kavram kargaşasına bulayan bir faktör var. O faktör internet, yapay zeka, makine öğrenimi, yeni çıkan bu emergent information'lar diyorlar buna. Beliren, yeni beliren ifadeler bunlar. Bunlar bazı internet platformları tarafından insanlara belli bir seviyede öğretilebiliyor söylediklerine göre. Bu değil. Bundan bahsetmiyoruz.
Tabii.
Burada konuşacağımız şey okulun bizden tamamen devraldığı, bizden siyasi bir rıza gösterisi olan oy aracılığıyla satın aldığı bir edim, değer, eğitim. Kendi kendimizi eğitebilmemiz. Şimdi e, bu geçmişte böyleydi. Şimdi neden böyle? Geçmişte polimatlar vardı, hezarfenler vardı. Blaise Pascal, Da Vinci, Leonardo da Vinci ki örgün eğitimi yok adamın.
Da Vinci.
Babası bir noter. Onu terk ediyor. Onu dokuz yaşına kadar falan matematik öğretiyor, dil öğretiyor, terk ediyor bunu. Kime terk ediyor? Andrea del Verrocchio'ya. Bir Rönesans babası. Bu adam Büyük bir adam ve Leonardo onun yanında büyürken on bir on iki yaşında eser vermeye başlıyor. Hatta bir bununla ilgili bir yapım var. Leonardo'nun kendi adına direkt Leonardo diye bir dizi gibi. Orada bir sahne var. Çok severim o sahneyi ben. O sahnede Leonardo'ya ustası Verrocchio şey öğretiyor. Işığı öğretiyor. Hmm. Üç ışık türü vardır diyor. Birinci ışık türü direkt ışıktır.
Hı hı.
Yüzüne vurur, görmeni sağlar. İkinci ışık difüze ışıktır diyor. Difüze ışık şöyle bir bez geliyor ışık kaynağının karşısına.
Işığı softlaştırır.
Hah, aradan geçen ışık yüze yansıyor. Çok güzel bir etki yaratıyor yüzde. Rönesans sanatçıları bunu kullanmışlar mesela hep o Michelangelo'lar, diğerleri. Üçüncü ışık Tanrı'nın ışığı.
Hı.
Ben o ışığı aramakla geçirdim ömrümü ama bulamadım gibi bir cevaptı, tam hatırlamıyorum.
The first is direct light from a window or a candle flame. The second is diffused light.
What's the third kind of light?
Verrocchio risponde, eh, la terza luce io ho sempre cercato di trovarla, ma quella non mi è stato possibile trovarla perché è la luce di Dio.
Bu diyalog Leonardo'nun kendi günlüklerinden alınmış. Bir ustanın çırağına yaklaşımına bak. Burada şu var. Eğitim bize yirminci yüzyılda on dokuzuncu yüzyıldan sonra gösterildiği gibi okulda mı başlamalı? Çocuk altıya yedi yaşından itibaren, hatta bugün üç dört yaşlarından itibaren kreşlere, okullara mı gitmeli? Bir kere başta kreş kavramı, bu anaokulu kavramı baştan yanlış. Anneler çocuklarını dört yaşına kadar bırakmayacaklar bir kere. Bunu geç. beş yaşına kadar bile hatta bırakmayacaklar. Okula gelince okul zaten bizim okullarımızda gözlemci olarak psikolog var mı? Yok. Pedagog var mı? Yok. Verimlilik analizi yapılıyor mu? Yok. Öğretmenlere verimlilik analizi yapılsa, önerilse öğretmenler ne derler? Kabul etmezler.
Bazı okullarda psikolojik danışman falan var ama yani hepsinde yok herhalde.
P D R falan filan orada öyle.
Evet, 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 evet.
Dersi gözlemlemek, dersin videosunu çekmek, izlemek, öğrencinin davranışlarını, her bir öğrenciyi tek tek izleyebilmek. Bu öğrenci böyle davranıyor. Bedensel tepkileri şunlar, şundan etkilenmiş, bakışları değişti. Ama zaten buna para harcayacak olsalar, harcasalar dersin ki memleketin çocuklarını seviyorlar bunlar.
Evet.
Ama sevmiyorlar.
Önemsemiyorlar da.
Tabii canım, sevilmedik biz. Biz sevilmemiş bir nesliz. Yani e, tek yol bu mu? Burada da işte Okulsuz Toplum, Ivan Illich, böyle bir kitap var. Ivan Illich'in Okulsuz Toplum adlı kitabı. Bunun daha sonra okulsuz toplumun gerekliliğinin daha sonra diğer sektörleri de etkileyeceğini düşünüyor kendisi. Ama biz onu tartışmıyoruz. Türkiye'de hiçbir zaman gündem olmadı. Olmadığı gibi de insanları sürekli devletin kucağına itti. Devlet yapabilir, devlet edebilir, devlet okulu. Bugün kolejlerin eğitiminden memnun olmayanlar bile devletin şu okulu var, çok güzelmiş. Yani başka yol yok. Bu, bunu tartışmamız gerekiyor bugün. Bugün bugün bunu tartışacağız.
Buradan otodidaktizme de bir tanımlandırma yapalım. Otodidaktizm kendi kendine öğrenmedir. Didakt.
Öğrenme, otodidaktizm kendi kendine öğrenme.
Oto, kendi kendine öğren.
Kendi kendine öğrenme.
Otobiyografi gibi.
Bu otodidaktizm de hani bugün artık böyle modern anlamda konuşulan bir şey olmadığını biz geçmişteki büyük insanlardan biliyoruz. İşte Da Vinci'den biliyoruz mesela, değil mi?
Evet.
Benjamin Franklin'den biliyoruz. Bir sürü insan var böyle. Şimdi birazdan bir, Sokrates'ten biliyoruz en başta.
Evet, Sokrates, Sokrates en başta.
Aynen en başta var.
<laughs> Evet.
Sokrates'ten biliyoruz. Şimdi biraz onları örnekleriz.
Ee,
Bu kişileri konuşmakta bence fayda var. Çünkü okul sanki e, okul eğitiminden geçmişler. Tabii ki bunların aralarında da okula rağmen kendi kendine öğrenme becerilerini geliştirmişler vardır ama bunlar okul sayesinde değil, okula rağmen bunu yapmışlardır. Okul sayesinde okulla, tırnak içinde müfredatla ilerleyenlerin bugün esameleri okunmazken kendi kendine öğrenme veya usta çırakla, usta çırak ilişkisi öğrenme metoduyla ilerleyenlerin biz bugün esamelerini <laughs> çok iyi biliyoruz.
ee, <laughs> evet.
Dolayısıyla bu isimler üzerinden otodidaktizmi ve okulsuz topluma bir işte eleştiriyi, oraya bir taşı nasıl atarız abi?
Evet. Bizim geçen videomuzda bir şey vardı, bir konu vardı. Kompartmentalizasyon diye. Ee, izleyenler bilirler. Şimdi bu bilgi alanları, bilimler, endüstri bu kadar özelleşip birbirinden kılcallara ayrıldığı zaman fizik, kimya, biyoloji, felsefe, işte güzel sanatlar, şunlar bunlar. Neyi getiriyor bu? İnsanları belli kalıplara, kılcallara sığdırma. Neden eskiden polimatlar vardı? Kendi kendine öğrenebilmiş. Polimat dediğimiz zaman kim gelir aklımıza? Blaise Pascal, hesap makinesinin mucidi. Evet, form, formal bir eğitimi var. Babası da bir vergi toplayıcısıydı galiba. Ama bu adam kendine kattığı şeyleri, Fransızca eseri var onun, Düşünceler diye, o çevrildi Türkçe'ye. Eserinde söylediğine göre ben ne öğrendiysem kendime öğrendim. Kendi kendime öğrendim. Okul bana bir şey katmadı diyor. Blaise Pascal'in yaşadığı zaman bin altı yüzler, bin yedi yüzler civarı, on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl. O zamanlar kompartmentalizasyon henüz dünyayı etkisi altına almamış. Bilgi alanları birbirinden ayrılmamış. Felsefe bütün bilimlerin başında bir baba gibi onları bir arada tutuyor. Her bilimin bir felsefesi var ve o felsefeye varıyor olay. Bugün endüstriye varıyor.
Evet.
Bugün Elon Musk'a varıyor, Jeff Bezos'a varıyor. Değişen şey neye hizmet ettiği eğitimin. Eğitim artık felsefeye hizmet etmiyor. Bizim praksis felsefeye hizmet ediyor burada. Konuşacağımız şey felsefeye hizmet ediyor. Şu anda o bir önceki şeyde yine videoda alıntı yaptığım, ismini verdiğim Nicholas Maxwell'ın açıklamada bulabileceğiniz kitabında bunu böyle ifade eder. Yani artık e, bilgi birbirinden farklılaşmış, ayrılmış, bir soyutlanmış, felsefesizlik dünyayı kasıp kavuruyor. Dünya bugün küresel ısınmaya çare bulamıyor. Bölgesel terörizmlere destekliyor birileri. Ona çare bulamıyor. Sosyolojik bunalımlar var. Farklı kimlikler inşa ediliyor, farklı cinsiyetler inşa ediliyor. İdareciler buna cevap veremiyorlar. Garipsiyorlar. Toplum garipsiyor veya toplumun ona olan tepkisini yönetemiyorlar. Dışarısı biraz daha bu konuda iyidir belki ama Türkiye zaten Ee, <laughs> neyse. Genelde bir felsefesizlikten söz ediyor. Felsefesizlik, yani yaptığın işin felsefesi yok kardeşim diyor sana. Sen ne yapıyorsun? Sanat mı yapıyorsun? Senin sanatının felsefesi yok.
Mekanik ilerliyor. Evet.
Sen endüstri mi yapıyorsun? Felsefesiz endüstri zaten Türkiye.
Tamam, bu teknik ilerliyor.
Evet. Felsefesiz endüstri ne biliyor musun? İskenderun Limanı deprem. Felsefesiz endüstri ne biliyor musun? Ben burada ODTÜ'de bir öğrenci kulübünün toplantısına katıldım. Konuştuk işte. Onlar ideolojilerini anlattılar. Ardından Hatay depremine götürdükleri yardımlardan bahsettiler. Takdir ettim. Üzücü bir olaydı. Birçok insan insanı kaybettik. Sayısını bilmemekle birlikte. Al sana felsefe, evet. Felsefesizlik. Şimdi onu bağlayacağım nasıl felsefesiz olduğuna. Konuşmanın bir yerinde ben tamam bitirdiler. Gözler de bana dönüyor. Ben çok zıp çıktılık yapmıştım orada çünkü. <laughs> Çok fazla onları eleştirmiştim. Bir şey söyleyecek mi acaba diye. Ben de dedim ki ya tamam güzel bunları yapmışız. Yardım götürmüşüz ne güzel. Ama orada bir şeye dikkat çekilemez miydi? İki tane deprem oldu. Bir tane deprem gece oldu. Bir de sonraki günün gündüzünde oldu. Deprem çiftiydi. Türkiye bunu beklemiyordu. Deprem bekleniyordu evet. Bu uyarılar yapılmıştı ama o depremden sonra depremin etkisini ikiye katlayan, beşe katlayan o deprem beklenmiyordu. Neden bu eşsiz olayı anıtlaştıracak bir deprem araştırma tesisi kurulmadı orada? Son teknoloji. Arkalardan bir tane jeoloji mühendisliği dördüncü sınıf ne dese beğenirsin. Orada zaten deprem oldu. Oraya ne yapıyorsun ki onu? Benim nefret ettiğim bir özelliğim var. Bu tip durumlarda nutkum tutulur. Bu <laughs> cehalet karşısında nutkum tutulur, bir şey söyleyemem. Ama ona söyleyeceğim şeyler sonra aklıma gelir benim. Sonra alakasız anlarda ben niye bunu orada söylemedim buna diye. Gülüyoruz ama bu, bu felsefesiz işte eğitim. Buyur. O jeoloji mühendisine yaptığı mesleğin felsefesini, etiğini öğreteceklerdi. Sadece senin s**k yetmiş yılın değil önemli olan. Yani sadece senin hayatın değil bu hayat ve ölümsüzleştireceksin bir şeyleri. Neden Leonardo? Niye yap uğraşmış? Bu kadar insan neden ölümsüzleştirmiş bazı şeyleri? Neden bu kadar tesis kurulmuş? Bakıyorsun kitabın çok eski bir kitap diyelim. Eski kapağı belli. Böyle şey gibi, evet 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 deri, deri ve tabii tabii evet o e, parşömen gibi neredeyse.
Cilt, deri, deri, manda, manda cildinden yapmış.
Açıyorsun Yale University e, Library, Columbia University Library. Evet, evet. Niye kardeşim? Bu kitabın orada ne işi var? Bu kitap oranın kitabı değil ki. Nerede yazılmış? Toplamışlar. Rezil bir hırsızlık dönmüş orada, öyle söyleyeyim. Oralara bağışlar yoluyla bazı güçlü adamlar tarafından, kadınlar tarafından bağışlar yoluyla gerek gerekse oradan buradan toplanmış. Neden? Niye yapıyorlar bunlar? Çünkü değer var. Bir şeye değer vermişler. Burada o yok. Or- orada deprem olmuş. Sen oraya niye yapıyorsun ki diyor adam. Efe Aydal diyordu ya mantığını s- Abi nasıl dördüncü sınıfa kadar? Onu geçtim. Dördüncü sınıfa geçtim. Sen nasıl bu zamana kadar yaşadın?
Kendi kafana, kendi beynine nasıl tamir ediyorsun sen?
Felsefesizlik yüzünden kardeşim ve işte okulsuz toplum. Okul dejenere şu anda. Rektörü belli zaten.
Ama işte rektörü ne? Birisi, birisi atıyor. Ben burada başka bir self-educated bir insandan bahsedeceğim. Yani otodidakttan bahsedeceğim. Matematikçi Leo çok büyük bir adam. dokuz yüzlü yılların Bizans'ı öyle söyleyeyim. Daha yıkılmasına üç yüz yıl var. Bizans bin dört yüz elli üçte yıkılmadı. bin iki yüz dörtte yıkıldı. Genelde kendimize mal ederiz ama biz olmuşu silkeledik sadece.
<laughs> Evet, kalan, kalanları biz.
<laughs> Ee, evet, evet. dokuz yüzlü yıllarda bine doğru, birinci milenyuma doğru bu adam öyle bir adam ki imparatorluk içinde hiçbir beklentiye girmeksizin maaştır, şudur budur öğrenciler yetiştiriyor. Gramer öğretiyor, hukuk, hukuk öğretiyor, matematik öğretiyor. Nasıl öğrenmiş bunları? İşte orada yine bir gelenek var. Ustaların yazdığı kitaplar, onlardan din adamlarının kopyalamaları, onları eline geçirmesi, okuması, çalışması kendi kendine. Alın size otodidaktis. Böyle insanlar yetiştiriyor ve imparatorun dikkat, dikkatini çekiyor. Basil, birinci Basil, Makedon Hanedanı. Makedon Rönesansı deniyor zaten matematikçi Leon'un başlattığı o şeye. Bir süre sonra imparatorun öyle bir dikkatini cezbediyor ki kurulan Pandidakterion'a, Theodosius zamanında kurulan Pandidakterion'a, yani Pandidakterion ne demek? Didakt, öğrenmek, pan, tüm, bugünkü university.
Pan, tüm.
Keşke Pandidakterion olarak kalsaymış.
Evet, tüm ilimlerin öğrenildiği yer.
Evet, burada artık public teacher oluyor. İngilizcesi böyle. Türkçe'de bunun için bir ifade bulabilir misin? Baş öğretmen olmaz. Rektör hiç olmaz. Rektörün hali belli.
<laughs>
Halkın öğretmeni, halk öğretmeni. O bambaşka başka bir şey. Kamu öğretmeni.
Evet.
O, o öyle bir şey ki o ondan herkesin öğrenebileceği bir şey var. Böyle bir adam bu adam. O kadar dikkat çekici bir adam ki öğrencisi, onun yetiştiği öğrenci gidiyor, Levanten diyarına gidiyor. Orada oranın hükümdarının dikkatini çekiyor. Hükümdar diyor ki seni kim yetiştirdi? Matematikçileri yetiştirdi. Adını veriyor. Bizans'ın o zamanki imparatoruna yazıyor. Diyor ki sen bu adamı bana gönder. Ne kadar sana istediğin kadar altın vereceğim diyor. O zamanlar onlar da altın, orası zaten şey. İstediğin kadar altın vereceğim, bu adamı bana gönder. Adam diyor ki yok kardeşim. Sen babayı alırsın diyor. Alıyor matematikçi Leo'yu Magnaura'nın. Bugün içinde kebapçı, yanına bir yerine kebapçı açılan Fatih Can Kurtaran'ı, Kurtaran'daki Magnaura Sarayı'nın, yani o Pandidaktarion'un baş eğitim bölümünün rektörü yapıyor. Pandidaktarion'un rektörü oluyor. Bugünkü anlamıyla rektör değil. O zamanlar rektör yoktu. Evet. Bu, bu, bu şekilde yoktu. Bu bambaşka bir şeydi konsepti. Ve bu adam orada erken uyarı sistemleri icat ediyor. Optik telgrafı tasarlıyor, icat ediyor. Daha çalışılmamış kayıp eserleri. Bir ton buluşu olduğuna eminim. Yani budur abi. Adam benim demiyor. Sürekli birilerini yetiştiriyor. Sürekli sürekli bir çaba var.
Sokrates işte abi, yalın ayak, yalın ayak Sokrates bu adamın ismi ya.
Buyurun size otodidakt işte aynı, aynı Sokrates.
Yani heh, yalın ayak Sokrates yani bu adamın şey, okulu yok. Agora. Agora'ya gidiyor. Bir şey öğretmek için değil bu arada yani. Orada bir eylem görüyor, veya bir, bir tartışma görüyor, bir konu görüyor, bir şey oluyor.
Gidiyor, siz ne konuşuyorsunuz diyor. Bir, bir anda muhabbete dahil oluyor. Hiç şey yani çağrılmadığı halde gidiyor çoğu zaman. Bazen tabii çağrılıyor, şöyle melen oluyor. Aa sen de tabii.
Antipatiklik topluyor orada.
Ee, gidiyor diyor ki ben babamı diyor mahkemeye verdim diyor. Aa gel şimdi bir oğlum babasını mahkemeye vermesini tartışalım diyor. Niye işte verdin? Suçlu çünkü. Hadi gel şimdi bir kişinin suçluyu mahkemeye vermesini konuşalım diyor. Şöyle işte bir e, kişinin suçluyu mahkemeye vermesi, bir babanın bir oğlu mahkemeye vermesi ve finalde de bir e, oğlun bir suçlu babayı mahkemeye vermesi. Mesela böyle bir şey konuşarak insanlara etik ve hukuku öğretiyor.
E, bugünle karşılaştır. Bugün bu diyalogları nerede yap? Diyalog bile yok. Bugün bunu yazan bir örnek veriyorum Ersan Şen var. Hukuk sadece onun bilgisidir. Tıp sadece birilerinin bilgisidir. Askerlik sadece birilerinin bilgisidir. Halk bu bilgilere sahip değildir. Halka sordun mu tıp okuyormuş. Saygı duyar. altı yıl okuyor. Sen öğrenemez misin onu? Tek başına öğrenemezsin, öyle mi?
Bak depremlerde yıkılan binaların çoğu mimarların ve müteahhitlerin yaptığı betonarme binalar. Köy yerindeki taş veya kerpiç yapı yıkılmıyor. Çünkü o yapının taşıyabileceği şey belli. Zaten tek katlı bina. Zaten ikinci kat zor zar zor çıkılıyor, çıkılabilse bile. Ve ama köylü bunu dedesinden, onun o, o dedesinden, onun diğer dedesinden üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir bilgi birikimiyle, bir mirasla o binayı yapıyor. Kerpiçten bina yapmak. Kim, kimden, hangi hocanın öğrendi yani? Yığma taş binalarda taşlar uzun kesilmez. Bulunan taşların her biri uygun bir şekilde hafif bir yontulu yontulu oraya oturtulur. Şimdi burada mimarlık fakültesi var. Onu yapabilecek kaç tane öğrenci çıkıyor oradan? Ya çünkü betonarme tamam artık bugün bence bence güzel de bir görüntüsü betonarmenin. Ben ben beton görüntüsünü seviyorum. Az önce gelirken sana söyledim. Ama e, müfredat sana bir şey veriyor. Seni bulunduğun alanın bile e, hezarfeni yapmıyor. Yani o küçücük alanın bile hezarfeni değilsin. Sen o küçücük alanda bir uzmanlık geliştiriyorsun.
Günün sonunda bitirme tezi yazacaksın. Doktora tezine gittiğin zaman zaten zırdısının dırısının dıdısının dıdısı.
Sen bunun uzmanısın artık. Yani sen diyelim işte tıp tıp mezunusun. Senden birisi bekliyor ki ya ben sen benim başımın ağrısına da bir, bir çare bul. Ayağım kesildi ona da ona da dikebil. Bilmem böbrek ağrıma da şey yap. Çünkü sen o fakültede her şeyi gördün. Ama sen finalde ya da ne bileyim işte
Leonardo savaş meydanından ceset toplayıp kese, kese biçe öğrendi anatomiyi.
evet ya abi Sokrates aynı zamanda iyi bir savaşçıydı. Savaşlardan aldığı takdirler vardı Sokrates'in aynı zamanda. Şimdi bu adam ya ben felsefeciyim arkadaşlar kusura bakmayın ben elime pipomu alırım da <laughs> ben düşünürüm.
Memleket sevdasına. <laughs> Atina için.
Tabii de memleket.
Atina için.
Adamların şeylerinde okullar işte akademi falan kuruyorlar ya. Cimnazyumu var. Spor, orada spor faaliyetleri yapıyorlar.
Bugün Cimo.
Ha artık o, o onlar artık fitness salonu. Cimnazyumları var. İşte ne bileyim dinlenmeler var efendim.
Bu arada özür diliyorum. Cimnazyumun içinde müzik, bilimler, beden eğitimi ama beden eğitimi paket halinde beden eğitimi.
Evet evet.
Bedenin gerçekten. Niye Yunan heykelleri öyle?
Evet.
Adamlar iyi beden eğitimi görüyorlar çünkü.
E, anatomi biliyorlar şey aynı zamanda. Bugün işte diyelim mimarlık fakültesinde bir adam birinin bir yeri kesilse ben, benim buraya ne yapmam gerektiğini bilmiyor. Ya da ona geç, edebiyat fakültesinde bir adam da senin başının ardında herkes bilir bir, al bir tane parola işlemeyi. Ama daha bir adım öteye geçtiğinde okul sana bunu veremiyor. Bunu sen işte hezarfenlikle kendi kendine ancak öğrenirsin.
Ya bugün Allah aşkına benim annemin, ki senin süt annen oluyor aynı zamanda, benim annemin ilaç bilgisi herhangi bir okulun ilaç bilgisinden fazladır yani.
<laughs> Yengemi de yarışamazlar yani.
İlaçlara maruz kala kala, ilaç içe içe, birilerine e, ne bileyim çocuğuna bir şey oluyor. Ya bu her anne için de belki böyledir yani. Bu bir kişinin kendi kendine maruz kalarak kendini geliştirmesidir. Bugün artık okullar bunu veremiyor. Şimdi bu abi bu yakın zamanda siyasi erk ve tabii ki ona dahil olan bir bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir modelden bahsettiler. Bu model içerisinde işte nasıl söyleyelim, yerli ve milli bir eğitim modeli. Ee, aslında burada isimlenmenin bile bir sorun var. Çünkü bu Türkiye Yüzyılı en son seçimdeki genel seçimlerde iktidarın sloganıydı. Türkiye Yüzyılı için sandığa git gibi bir slogan vardı. Şimdi bu sloganı aldılar, eğitime getirdiler ve Maarif Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir ikinci yüzyılın başında böyle bir maarif modeli sundular. Bunu da türlü şaibelerini duyduğumuz, bildiğimiz bir Milli Eğitim Bakanı'nın eliyle yapıyorlar. Öyle bir Milli Eğitim Bakanı ki o kişi hem bu Ankara'daki Fransız okulunun, daha dün de konuştuk hatta onu, İsmini unuttum şimdi buraya yazarım Fransız okulunun ismini. Hem de İstanbul'daki Fransız okulu olan Saint Joseph'in müfredatlarında din kültürü ve ahlak bilgisi sokmaya çalışan Milli Eğitim Bakanı. Şimdi bu adam aynı zamanda e, bakanlık gücünü arkasında, devlet gücünü arkasına alarak şimdi bir maarif modeli oluşturdular ve bu da tırnak içinde yerli ve milli bir eğitim modeli. Bu yerli ve milli eğitim modeli deyince benim aklıma şimdi bir şey tanımlarken onun haricindekileri değilleriz ya hani. Mesela bir şey yerli ve milli dersek evrensel değil anlamına gelebilir ya. Aslında evrenseli bar- yani şöyle evrensel içerisinde bir parça olabilir ama olabilecek bir parçaysa mesela diyelim caz müziği yerli ve milli bir müziktir kendi coğrafyasında ama artık o evrensel müzik olabilmiştir, o parça o bütün içerisine girebilmiştir. Ama böyle bir yerli ve millilik içerisinde bu yerli ve millilik evrenselliği değilliyor şu anda maarif, maarif modelinde.
Kesinlikle.
Bununla alakalı bir senin fikrini alalım.
Şimdi o zaman sene bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali.
Gidelim hadi.
Celal Şengör katılığında değilim ama Fransız İhtilali'nin getirdiği şey milli eğitim, milli tarih yazımı.
Vasatın şeyi e, öne çıkması.
İşte bugün o Milli Savunma Üniversitesi'nin rektörü olan kimdi o?
Erhan Afyoncu.
O. Murat Bardakçı. Bir kere ulusal tarih yazımı nedir ya? Tarih bir tane, olan şeyler bir tane. Tarihte bir tane şey olmuş, bir şekilde gerçekleşmiş. Sen onu ne kadar tahrif edip de yok böyle oldu diyebilirsin, o da öyle oldu diyebilir. İhtilaf olur, ayrı bir şey ihtilaf. Bunlar bir maç oynanıyor. Türkiye Avusturya'yı yeniyor. Adam Jan Sobieski'nin attığı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Paşa'yı şey yapıyor, fotoğrafını koyuyor, diyor ki şey yaptık, öcünü öc alındı diyor.
Öcün alındı.
Ulan oğlum adamı kement atıp boğdurdular. Sen nasıl adamı getiriyor paylaşıyor, diyor ki böyle böyle ya. Bu işte bu. Senin dediğin o evrensel değerlere uzak, tamamen kendi şizoid dünyalarında kendilerine özel, sadece kendilerinin doğru, doğrulayabileceği bir tarih anlatıp sürekli birilerini tatmin ediyorlar.
Şu an bunu şeylerde de yapıyor. Biz geçen Ali Can'la birlikte Agora kanalında ikinci Abdülhamit konuştuk. Orada şey, Payitaht Abdülhamit diye bir dizi vardı.
Biliyorum.
Onlar bitmiyor artık bu arada o diziler. Kuruluşu, dirilişi bilmem nesi falan. Bir, bir. Şimdi bunlarda öyle mesela Abdülhamit, biz şimdi Abdülhamit'i belgelerden okuduğumuzda Abdülhamit'in biz otuz üç sene sarayından çıkmayan ve türlü vehimlere kapılan ve bu yüzden de işte sürekli suikasttan korkan, çünkü öncesindeki iki çünkü <laughs> çünkü öncesindeki iki sultan öldürülmüş.
Baykuş.
O da korkuyor bundan. Yani böyle Theodoras'la görüşmeni falan biliyor. Çünkü tamamı hem Theodoras'ın kendi günlüklerinde var hem de e, Abdülhamit'in saray şeylerinde var. Bir bakıyorlar dizide masaya yumruk vuran, işte benden karış toprak alamazsın diye bağıran filan böyle bir tarih görüyoruz orada, tamam mı?
Ama işte diskur orada söylem, kimin söylemi? Cumhurbaşkanının söylemi.
Ondan bahsediyorum işte. Ya.
Şimdi paralel o. O, o, o onu yansıtıyor. O değil ki o Abdülhamit'le ne ilgisi var onun? O
Zaten işte o videonun başında ben ondan bahsettim. Dedim ki bugünkü dedim siyasi konjonktüre benzediği için bu diziler.
miting ya miting, bildiğin o miting. O dizi değil ki, miting o.
Evet evet. Evet, miting yapıyor, aynen öyle.
Ev, insanlar, insanların evlerinden katılabildikleri interaktif bir miting o dizi yani.
Propaganda. <laughs> Evet, aynen öyle. Şimdi bu maarif modeliyle bence aynı bu dizilerin yaptığı şeyi okullarda yapmaya çalışıyor.
Fransız ihtilalinden girdim ya, milli tarih yazımı dedik, milli eğitim dedik oradan. Eğitim milli olmaz kardeşim.
Evet. Eğitim eğitimdir.
Bitti. Bu bu kadar. Türkiye'de farklı bir yer çekimi mi var? Dünya genelinde yer çekimi dokuz nokta seksen iki metre, e, metre bölü saniye karede. Türkiye'de yetmiş metre bölü saniye kare mi? <laughs> Başka bir sabit. Evrensel sabitler burada farklı mı işliyor?
Su burada beş yüz derecede kaynıyor.
Ha, beş yüz derecede mi kaynıyor?
<laughs>
Nedir abi sizin milli, milli eğitim nedir ya? Zaten şu an sen milli eğitimi istediğin kadar ver. Çocuk internetten bütün evrensel evet. şeyi alıyor. Ama bütün tortular halinde, bütün hiçbir pislik tortusunu kaçırmadan. Diyoruz ki mariftir, ma- marifetle ilişkilendiriyorlar herhalde de. Ne gibi bir marifet göreceğiz.
İrfan zaten oradaki mesela ilim değil.
Ben çok İrfan evet. Bir göreceğiz. Ee, ben çok kalacağını da sanmıyorum da yine değiştirirler.
Yok abi ya. Allah aşkına yirmi senede kaç tane değiştiğini bilmiyorum ama şimdi buraya yazarım.
Evet.
<laughs> Yani
Evrensel bilginin pratiğe dökülmüş halinin bir emaresi vardır. O da şudur. İstikrar teşkil eder. Çünkü belli doğal prensiplerle kol kola gidiyordur. Doğal prensipler değişmediği sürece o da yıkılmaz.
o değişmez. Aynen öyle.
Bunlar sürekli değiştiriyorlar. Çünkü hiçbir şeyle uyumlu değil. Evet. Çünkü bilmiyorlar. Öğretmenlere verimlilik analizi yok. Okullarda verimlilik analizinin olması gerekir. Okullarda müdürlerin denetlenmesi gerekir. Ama kimi kim yapacak, kim edecek? Aa, sen, sen, bunları yapmak istemiyorlar zaten. Bizim bir önceki videoda bahsettiğimiz yüksek teknoloji gerekiyor ki bunlar bunu yapmak zorunda kalsınlar.
Enstitüler gerekiyor onun içinde.
Evet, mesela burada gıda mühendisliği var. Tonla ibadullah şey var, e, arsa var böyle. Bu yerlerden çok var. Sen gıda mühendisliğisin, niye bir şeyler yetiştirmiyorsun? Mesela buradan başlıyor. Dışarıda okullar, teknik meslekse ne, bir aralar şey diyorlardı, organize sanayi bölgeleriyle konuşuluyor, konuşuluyor. Günün sonunda bir şey yok. O maarif modeli dediği şey de adamın aslında Adnan Menderes'ten süregelen Anadolulu versus Batılı İzmirli, Trakyalı.
Ha. Tam taşralı ve kentli ayrımı aslında yine.
Heh. Bu hep alışageldiğimiz seçimlerden kırmızı bölgeler, turuncu bölgeler.
<laughs>
Bunun sürmesi, bu çürümüşlüğün, bu kanserin sürmesi. Bak ben sadece Renkler ayırmıyorum. Bunların ikisi de kanser. Bunun sürmesini istiyorlar. Bu minvalle devam etsin istiyorlar. Harry Truman'ın da galiba Amerikan başkanı diyordu ki bu tip Türkiye'den, Türkiye gibi ülkelerden bahsediyor. Bu gibi ülkelerin devamlılığı için, bizim lehimizdeki devamlılığı için bu koyunların tepesine birer çoban lazım. Ortada gerekliliği olan şey şu an savaş. O savaşta e, milliliği tekrar evrenselliğe açacak olan savaş.
Evet.
Ha, bu savaşın yöntemi buradan başlıyor. Bu praksis, bizim yaptığımız söylem, diskur geliştirme ama söylemde kalmayacak.
Tabii eyleme.
Kesinlikle. YouTube kanalını takip ediyorlar. Instagram'ı takip ediyorlar. Twitter öksüz kalmış orada. Ona, ona bir bakın yani.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ona bir el atın lütfen.
Şimdi bunca şey konuştuktan sonra otodidaktik, evet, otodidaktizmi tekrar kendini yaşatması için ne öneriyoruz?
Ne öneririz?
Önerimiz nedir?
Ya şimdi aileler de duyduğuma göre arayışta çok böyle okuldan memnun olmayanlar, nispeten eğitimli aileler zaten içeride bir şeyler vermeye başladılar. Benim tanıdığım bizzat, sizin de vardır.
Yapanlar var. Tabii benim, benim de var. Hı hı.
Benim e, tanıdığım biri vardı. Yani gayet de okul materyallerini, dışarıdaki okulların materyallerini sipariş edip dışarıdan getirtiyordu ve çocuğu okutuyordu. Selam olsun burada onlara. Onlar çok iyi insanlar. Hani bir sö- söylenen bir şey var. Özellikle Celal Şengör e, team bunu çok iyi söyler. Çok her yerde söylerler bunu. Paran yoksa kardeşim okumayacaksın. Bir bölüme kadar okuyacaksın. Öyle bir şey yok. Bence bu benim fikrim. Parasız insan, fakir insan daha iyi eğitir kendini.
Kesinlikle öyle.
Çünkü paralından parasını isteyip ona eğitim veriyorlar. Ama bu, bu bir arayış gerektiriyor işte. Bu da bir karşılaşmaya bağlı bence. Ben etkiye inanırım, karşılaşmaya inanırım. Bir insanın bir insanla karşılaşmasına inanırım. Bir insanın bir nesneyle karşılaşmasına inanırım. Nesneler nesnelerle karşılaşınca bir şey olmuyor. İnsan insanla karşılaştığında birbirini etkiler. İnsanlarla etkileşecek, insanlarla etkileşecekler.
Beni değiştiren şey mesela budur abi.
Kesinlikle. İnsanlarla etkileşecekler, bir de nesnelerle etkileşecekler. Ben neden öküz müyüm de bir mandalina ağacını yirmi beş saat izledim kendi hayatımda? <laughs> Var bir şey orada abi. Ya bu ağaçlarda bir şey var. Ağaçlarda bir şey var. Bu motosiklette bir şey yok. Ağaçlarda bir şey var. Denizde, suda bir şey var. Sen sudan geldin. Taşta bir şey var. Havada, plastikte, her yerde bir şey var. Plastikte yok. Plastik üretiliyor. Kendini açıp, duyuları açıp, böyle kendini tamamen doğaya açıp, doğayla etkileşime girip neyin peşinde olduğunu öğrenmek. Sana ne yazılmış? Diyor ya, dünyayı sevenler veli değildir. Şeyi, Sümmani.
Sümmani.
İşte Leyla ile Mecnun'u yazmışlar.
Yazanlar yazan.
Şeyi de e, Sümmani'yi bir kenara yazmışlar.
Sümmani bir kitap. Evet.
Seni nereye yazmışlar kardeşim? Sen bunu bulacaksın. Seni nereye yazmışlar? Zaten onun peşinde. Arayış bitmeyecek. Tutkulu bir arayışın peşinden gideceksin. Ya hayatlarını okuyun. Ben bunu tavsiye ederim. Isaac Newton. Hasta bir çocuk, hastalıklı bir çocuk. Hastalık var çocukta böyle. Tırnak içinde çirkin. Ama bu insanlar bir şeylerle o kadar çok ilgileniyor. Oturduğu yerden Isaac Newton denen adam elli milyon ışık yılı ötedeki kara deliğin kütle çekimini ilgilendiren bir prensip öne sür. Oturduğun yerden, <laughs> oturduğun yerden bak. Adam da oturduğu yerden ben ekonomist, ekonomistim desin.
Hani ekonomi hani böyle e, bu arayış bitmeyecek. Tutkulu bir arayış öneriyorum. Arayacaklar. Aramak bitmeyecek. Aramak bitmediği zaman psikolojik hastalık da olmuyor, sosyal anksiyete de olmuyor, depresyon da olmuyor, hiçbir şey olmuyor ama arayış bitmeyecek. Arayışa ihanet etmeyecekler. Herhangi bir insanı insan için arayışı aldatmayacaklar.
Vay, çok güzel, çok güzel. Bundan final olur, bununla bitirelim.
<laughs> Öyle mi oldu?
Evet, kesinlikle öyle. Ben de bir şey söyleyeceğim ama söylemeyeceğim. Böyle, böyle bitsin abi.
Söyle söyle sen de söyle.
Bu çok güzel.
Ya <laughs> teşekkür ederim.
Tamam, bu çok güzel.
Sağ olasın. Ben de anlamadım.
Peki. O zaman bu videonun sonuna geldik. Bugün ODTÜ'deydik. Emre Oral'ın misafiriydik ve güzel bir konu konuştuk bence. PRAKSİS takipte kalın. PRAKSİS bir şeyleri değiştirebileceğine inanan belki şu an tek kuruluş olabilir. Dolayısıyla biz de böyle bir değişimin neferleri olmaya çalışan iki kişi olarak sizi de bu savaşta yanımızda görmek istiyoruz. En azından güttüğümüz dava ki bence has dava budur. Yani bu diğer davalar yapaydır. Plastik davalar onlar. Yani tüm o izimler plastik davalar. Ama bu, bu gerçek dava. Bence benim nazarımda öyle. Böyle bir şeyde sizi de yanımızda görmek istiyoruz. Bunu da işte kanallarımızı takip edin, Twitter'ı takip edin, Instagram'ı takip edin, YouTube takip edin. Buralarda destek olarak bu savaşta yanımızda olabilirsiniz. Bu savaşta hep beraber olabiliriz ve bir şeyleri değiştirebiliriz. Çünkü sistem çürüdü. Sistem artık ilerlemiyor. Sadece şey değil ki dişlinin tırnakları birbirine takılmadı. O dişliler komple artık bozuldu.
İnsanları çürütüyor artık.
Evet, o dişli artık bizi çürütüyor. Çocuklarımız çürüyecek, torunlarımız çürüyecek, yeni nesiller çürüyecek ve çürük bir şekilde gidecek. Dolayısıyla Praksis'i takipte kalın diyelim ve teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.